Değerli arkadaşlar merhabalar. Kripto Analist kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine sizlerle birlikteyiz. Bugünkü videomuzun konusu Ethereum Classic ETC Coin arkadaşlar. Videomuza geçmeden önce kanalımıza destek olmanız adına kanalımıza abone olmanızı, videomuzu beğenirseniz beğen tuşuna basıp arkadaşlarınızla paylaşmanızı rica ederim. Hepinize iyi seyirler arkadaşlar. Evet, Ethereum Classic ETC Coin nedir? Bitcoin ve Ethereum kripto para dünyasının bildiğiniz gibi en büyük kripto para birimleri durumundadır. Bu iki kripto para birimi de zaman içerisinde çatallanmalar yaşamıştır arkadaşlar. Örneğin Bitcoin'in çatallanması ile birlikte Bitcoin Cash ve Bitcoin Gold gibi yeni coinler ortaya çıkmıştır. Ethereum'un çatallanması ile ortaya çıkan kripto para birimi de Ethereum Classic yani ETC Coin'dir arkadaşlar. Peki ETC Coin nedir ve gelecekte ETC Coin'i neler bekliyor? Şimdi ona bir bakmaya çalışalım. ETC Coin nedir? Ethereum'un miras zinciri olarak adlandırılan ETC Coin, Ethereum'un kurucuları olan Gavin Wood ve Vitalik Buterin tarafından geliştirilmiştir. 2016 yılının Temmuz ayında meydana gelen siber saldırıdan sonra katılımcılar anlaşmazlığa düşmüştür ve Ethereum sert bir şekilde çatallanmıştır. Böylelikle ortaya Ethereum Classic yani ETC çıkmıştır. Ethereum Classic kendisini akıllı sözleşmeler barındıran ve merkezi olmayan bir bilgi işlem platformu olarak tanımlıyor. Aynı zamanda içerisinde merkeziyetsiz uygulamalar oluşturulabilen akıllı sözleşme ağı olarak da görev yapıyor arkadaşlar. Projenin en temel amacı ise aslında eğer bir siber saldırı gerçekleşirse blok zincirin saldırıcı gerçekleşmeden önceki halini koruma altına almak. Böylelikle saldırıları etkisiz hale getirmek. ETC bugüne kadar pek çok siber saldırı yaşamıştır ve bunun en temel nedenlerin biri de azınlık zinciri olması. Bir iş ispatı ile korunuyor olmasına rağmen güvenilirlik ile ilgili ciddi sorunları bulunmaktadır. Saldırganlar zincir üzerinde sahte işlemler gerçekleştirebiliyor. Madencilik hash oranlarını kontrol ediyor ve coinler ile çift harcamalar yapabiliyorlar. Hatta Ethereum Classic 2020 yılının Ağustos ayında bir %51 saldırısına uğradı. Bilindiği üzere %51 saldırısını gerçekleştiren kişi ya da kişiler işlemlerin sırasını değiştirebilecek ya da bazı işlemleri geçersiz hale getirmelerini sağlayacak madencilik gücüne sahip olabilir arkadaşlar. Söz konusu durum ağ üzerinde ciddi bozulmalar meydana gelmesine neden olmuştur. Ethereum Classic kurulmuş olduğu ilk günden bu yana kendisini Ethereum'dan farklı bir noktaya koymaya çalışıyor ki bugün iki projenin de yol haritaları birbirinden farklı şekilde ilerlemektir. Örneğin Ethereum Classic üzerinde geliştirilmiş olan ve barındırılan uygulamalar sansür, kesinti veya üçüncü taraf müdahaleleri gibi problemler ile karşılaşmaz. Bugüne gelene kadar çok sayıda güncelleme ve geliştirme alan Ethereum Classic, gelecekte ise merkeziyetsiz, akıllı ve sözleşmeler kullanan ve uluslararası olarak çalışan bir ödeme olarak görev yapmayı planlamaktadır. Şimdi ETC Coin'in analiz etmeye çalışalım. 2016 yılının Ağustos ayında ortaya çıkmış olan ETC Coin bu tarihlerde 2.34 dolar seviyelerinden işlem görmüştür. 2017 yılı içerisinde büyük borsalarda listelenmeyi başaran ETC Coin 2017 yılının sonuna gelindiği zaman 30 dolar seviyesine ulaşmıştır arkadaşlar. Fakat bu süreçte yaşanan güvenlik sorunları ve siber saldırılar ETC Coin'in ciddi şekilde değer kaybetmesine sebep olmuş ve bu süreç oldukça da uzun sürmüştür. ETC Coin 2018 ile 2021 yılları arasında stabil bir şekilde 5 ila 10 dolar arasından işlem görmüştür. ETC Coin'in yeniden hareketlenmeye başlaması ile 2021 yılının ilk günlerinde başlamıştır arkadaşlar. 2021 yılının Mayıs ayı içerisinde müthiş bir ivme kazanan ETC Coin 130 dolar seviyesine kadar ulaşmış ve yatırımcısının yüzünü güldürmeyi başarmıştır. Fakat bu seviyelerde çok fazla tutunamamış ve kısa süre içinden yeniden düşüşe geçerek 2021 yılını 35 dolar seviyelerinde kapatmıştır. 2022 yılına da hareketli şekilde başlayan ETC Coin ilk çeyrek itibariyle yatırımcılarından ilgi görmüş durumdadır arkadaşlar. ETC Coin'in çok sayıda cüzdan tarafından destekleniyor olduğunu hatırlatalım. Örneğin Ledger, Trezor, MathWallet, Trust Wallet, MetaMask, Exodus, Coinbase, Binance Chain Wallet ve Atomic Wallet gibi cüzdanlar ile ETC Coin işlemleri yapabilirsiniz. Diğer yandan ETC Coin piyasaya çıktığı ilk zamanlardan bu yana CoinMarketCap'ın en büyük kripto para birimleri listesinde de ilk 50 sırasında yer almaktadır arkadaşlar. ETC Coin'in geleceğiyle ilgili bilgiler vermeye çalışalım. ETC Coin'in 2021 yılı içerisinde gerçekleştirmiş olduğu rally pek çok yatırımcının bu kripto para birimine yeniden ilgi duymasına neden olmuştur. Söz konusu ilgi 2022 yılının ilk çeyreği itibariyle de devam etmiştir. Fakat fiyatlardaki anlık oynaklıklar ve yatırımcıların temkinli şekilde hareket etmesine neden olduğunu hatırlatalım. Diğer yandan fiyattaki oynaklığın sebebi Ethereum Classic platformu içerisinde yaşanan gelişmeler olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Nitekim gelecekte uluslararası bir ödeme ağı olmayı planlayan Ethereum Classic hedefe giden yolda önemli adımlar atmaya devam etmektedir. Örneğin Now Payments ödeme yöntemleri arasında ETC Coin'i de eklemiştir. 4 Mart 2022 tarihinde gerçekleşen bu gelişmeden sonra fiyatın yukarı yönlü olarak hareket ettiğini hep beraber gördük. Dolayısıyla önümüzdeki günlerde de yaşanacak olan gelişmelerde ETC Coin fiyatına mutlaka etki edeceği tahmin edilmektedir. Bu yüzden yeni gelişmeleri anlık olarak takip etmekte fayda vardır arkadaşlar. ETC Coin ile ilgili yapılan yorumlara şöyle bir bakalım.
ETC Coin hakkında piyasada yaygın şekilde kullanılan tahmin botlarının ve kripto para platformlarının ortaya atmış olduğu bazı yorumlar bulunmaktadır. Bu yorumlar arasında öne çıkanlarını şu şekilde sıralayabiliriz. 1. Long Forecast. Önümüzdeki birkaç yıllık süreç için 25 dolar civarında bir fiyat beklentisi vardır. 2. Digital Coin Price. Önümüzdeki 5 yıl içerisinde 50 dolar seviyesi korunabilir demiştir. 3. Coin Price Forecast. Fiyat 2025 yılının ilk yarısında 70 dolar seviyesini aşabilir diye belirtmiştir arkadaşlar. 4. CryptoGround 5 yıl içerisinde 128 dolar seviyelerini tekrar görebilir demiştir. 5. Reddit topluluğu 5 yıl içerisinde 180 dolar beklentisi vardır. 6. Go Capital 5 yıllık dilimde minimum 221 dolar seviyesine kadar çıkabileceğini belirtmiştir. 7. Wallet Investor uzun vadede üst düzey bir artış bekleniyor. Minimum 230 dolar ve maksimum 700 dolar civarında bir beklentisi vardır. Ve son olarak Trading Beast 8. 2022 yılı içerisinde 50 dolar seviyesini aşabileceğine dair bir beklentisi bulunmuyor arkadaşlar. Elbette yapılmış olan tahminlerin Ethereum Classic projesinde yaşanan gelişmelere göre değişiklik gösterebileceğini unutmamanız gerekiyor. Bu yüzden kripto para analistlerini ve platformlarını düzenli olarak takip etmenizde fayda var arkadaşlar. ETC Coin'i arkadaşlar nereden alabilirsiniz? ETC Coin işlemlerinin gerçekleştirileceği 200'e yakın borsa bulunuyor. Bu borsalar arasında ETC Coin'in en çok işlem gördüğü borsalardan bazıları şunlardır. 1 Upbit, 2 Binance, 3 OKX, 4 IDOX, 5 XTCOM, 6 PixX, 7 Hotcoin Global, 8 DigiFinance, 8 IDCB, 9 P2PB2B. Aynı zamanda Binance kullanan kullanıcılar Binance TR üzerinden ve ETC Coin işlemleri yapabilmektedir arkadaşlar. ETC Coin henüz herhangi bir yerli borsalarda maalesef listelenmiyor. Yakın gelecekte de böyle bir plan bulunmuyor arkadaşlar. Videomuzu sonlandırırken videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve arkadaşlarınızla paylaşmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Yatırımlarınızı kendi kararlarınızla vermeniz gerektiğinin çok önemli olduğunu hatırlatır. Piyasayı yakından takip etmeye devam etmenizin yatırımlarınızı yaparken çok önemli olduğunu belirtirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda buluşmak üzere. Hepiniz hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.